Sosyale girdim.
Bulut verilerini siliyorsun.
Sildim. Aa, hesap gitti benim.
Evet, tüm ayarların silindi şu an. Şu an tekrar giriş yapmanı isteyecek senden.
Ha, bak bulunamadı dedi. Güzel. Tamam. Değil mi? Şifre aynı.
Aynı şifre.
426 58 45.
Aynen öyle.
Girdi. Güzel. Peki kapandı. Tamam. Şimdi kayıt yaptı. Doğru mudur?
Evet, kayıt yaptı. Bir daha giriş yapmana vesaire gerek yok.
Tamam. Güzel. Ama olay şu. Şunu da söylemem gerekiyor. Hileyi yönetici olarak çalıştırıyoruz.
Evet.
Çünkü hile aktif olmuyor. Yani inject etmiyor. Onu da çözdük. Güzel. Siyah ekranın hatası oymuş. Şimdi ne yapıyoruz? Oyunlar. Abi herkes mesaj atıyor biliyor musun? Internal. Abi hiç otomatiğe tıklamadık. Yükle diyelim. Oyundayım ve bekliyorum. Hadi bakalım SİRİUS. Fight GT. <laughs> Shut the fuck. Hani? Tabii 10 saniye uzun bir süre bu arada. Evet. Aa, geldi. Bu arada bak burada da gözüküyor artık sanki. Otomatik geldi lan bu. Aa.
Az önce benim ayarlarımı içe aktardınız ya. O yüzden.
Bulut verini sil dedik ama biz. Ha, bulut veri benim ID şifrem oluyor o zaman.
Yok. Evet, ID şifreniz oluyor.
Aa, tamam. Bir de bu net.0 gerekli mi gerekli değil mi? %100 çalışır mı?
Yok, gerekli değil artık.
Ya herkese çalışır mı şimdi %100?
Evet, herkese çalışır. Yüklemesine gerek kalmadı.
Ya oldu ya çalışmadı, yüklemesi mi?
Ha, bu hile için yüklemesin ama Lite tarafını kullanacaksa yine net 8.0 kurması gerekiyor.
Light'ı kim kullanır abi, yanlış anlamadı yani burada <laughs> aimbotu varken sadece light dediğinde ESP yok mu senin, sadece wallhack?
Evet, açılmayan arkadaşlar oluyor, sıkıntı çıkan arkadaşlar oluyor. Onu kullananlar da var yani bayağı.
Ha, anladım. O da olabilir, doğru. Hiç hile olmamaktansa temiz ve güvenilir hile. Tabii ki de SİRİUS Internal Light. Okay, let's go. Oh yeah, come on everybody ve sit down dog. Evet arkadaşlar, Discord'uma geliyorsunuz. Bu video hemen izlediğiniz video zaten şu anki video kurulum videosu arkadaşlar. SİRİUS 5.0 BETA. Evet arkadaşlar, internal kullanacaksınız. SİRİUS internal kullanacaksınız. Bunları kurulmana gerek yok artık arkadaşlar. Ama ben yüklüyorum lazım olur diye. Net.8'i istemiyor artık. Ayarını yapıldı. Duyuru kanalından arkadaşlar buraya tıklıyoruz ve sitesini atacak. Burada üyelik girişi yapıyoruz. Dediğim gibi üyelik girişi zaten hep aynı. Üyelik ve 5.0 yüklüyoruz. İndir tıklıyoruz. Saatimiz 19.58. İndiriyoruz abi.
Bu indirilirken Discord'umuza geçiş yapalım. Ve oyunumuz açık. Oyunumuz açık arkadaşlar. Burada bu hilede şöyle bir özellik var. Mesela hileyi açıyorsunuz. Hileyi açtığınız zaman orada eğer hilenin ayarlarını yapamayan arkadaşlarımız varmış. Örnek vereyim, aimbot ayarı, tuş ayarı, kafa seçme falan, bunları yapamıyorsanız <clears throat> hilenin ana menüsünde bir yere tıklayacaksınız. Tıklayıp oraya benim adımı yazacaksınız. G büyük Gamer, Y büyük Yunus. Gamer Yunus, boşluk yok. G ve Y büyük Gamer Yunus, boşluk yok yazıyorsunuz. Ekle diyorsunuz, ekliyor. Ve oradan diyorsunuz ki Gamer Yunus'un ayarlarını kullan. Ve benim ayarlarım otomatik olarak size giriyor. Hiçbir ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Sadece oyuna girip hileyi aktive ediyorsunuz. Ve bitti gitti. Şimdi hepsini göstereceğim size. I am from Global ve de Sitan Dog. Şu an arkadaşlar Discord'umuzda 2680 kişi aktif indirdi. Bu arada arkadaşlar hileyi de yönetici olarak çalıştıracağız. Bunu ben bir alayım, şöyle bir masa üstüne atayım ben bunu. Attım. Ve bu oyunumuz açık, gördüğünüz gibi oyun altta açık. Hileyi de arkadaşlar SİRİUS Beta yönetici olarak çalıştırıyoruz ve bekliyoruz. Burada bulut yüklemesi yapıyor. İşte burada ayarlar yapıyor. Hile güncellenirse de buradan güncelleme yapacak artık. Evet, girdik. Güzel. Aleykümselam diyelim. Ha, Enter'a basınca olmuyor. Buradan dedik. Bakın geldi. Ve bu şekilde yazabilirsiniz artık. Bakın G ve Y büyük Gamer Yunus. I am from Global oyunda kurulumu izleyin yazdım. Enter olmuyor demiştik. Enter'a bastık. Evet. Bu sonu gözükmüyor bu arada. Kısa kelimeler daha iyi olabilir. Belki de bu değiştirilecektir. I am from Global oyunda kurulumu izleyin yazısı, sadece kurulumu izleyini göremedik. Ayarlar işte buradan sosyal arkadaşlar. Buraya gelip örnek vereyim. G büyük Gamer, Y büyük Yunus yazıyorsunuz ve ekle diyorsunuz. Belki eklemeyebilir. Eklendi. Kapattım ve buradan yenileyi tıklıyorsunuz ve bekliyorsunuz. Bakalım beni gösterdi. Buradan arkadaşlar verileri aktar tıkladığınız zaman, bakın şurada verileri aktar tıkladığınız zaman benim ayarlarım size geliyor. Anladınız mı olayı arkadaşlar? Şu ismi yazıyorsunuz. Buradan artıyı tıklıyorsunuz. Benim adım yazıp ekle diyorsun. Buradan 2-3 kere bunu tıklayın. Sonra beni tıklayıp beni tıklıyorsunuz. Verileri aktarı tıkladığınız zaman benim hile ayarlarım size geliyor. Buradan oyunlar dediği zaman arkadaşlar, oyunlar derken oyun hileleri ve ileride daha farklı hileler de gelebilecek. Bunu yapımcıyla konuşuyoruz. Yani dikkatli olun. SİRİUS bir number one take fight GT. Internal'ı tıkladık abi yine. Dediğim gibi hileyi yönetici olarak çalıştırın. Internal'ı tıkladık. Yükle diyeceğiz. Otomatik giriş deneyebilirsiniz. Ben de bir hata verdi. Onu da güncelledi ve düzeltti şu anda. Onu da söyleyeyim. Yükleyi tıklayın, oyun açık. Tıkladık abi. 10 saniye içerisinde açılacaktır diyor. Oyuna geçelim abi, bekleyelim. Hey get fight to get get. Hileyi yönetici olarak çalıştırın. Bir de I am from Global SİRİUS geldi. Güzel. ESP geldi. Burada config dosyaları geldi. Gördüğünüz gibi. Gir abi şunu.
Shift tuşu aimbot'tur. Kafaya yapışır arkadaşlar. Shift tuşu aimbot tuşu. G ve Y büyük. Gamer Yunus. Bakın tıkladım. Tak. Tak. Gördünüz mü arkadaşlar? Basit. Nice. Güzel. Bakın. Shift'in elimi çekmiyorum bile abi. Hiç elimi çekmiyorum. Bak. <clears throat> Uzaktakilere bazen tutmayabilir. O yüzden. Bak. Yapıştı. No scope deneyeceğim sizin için. Ve şunu da yapabilirsiniz. Eğer karşınıza hile gelirse. Bunu bir tık daha yükseltebilirsiniz. Şöyle. O zaman daha iyi olacaktır. Bakın. Daha iyi olacaktır. Gördüğünüz gibi buradan yemez no scope ama buradan ne alalım abi? Uuu, işte bu, izle. Bak. İzle abi, izle. Bak. Bak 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 bak. Bazıları diyor ki abi işte aimbot çalışmıyor. Aimbot yavaş. Abi aimbot yavaş değil ki. Bence aimbot güzel çalışıyor. Yani böyle daha güzel bir şey var. Tak bak tak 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 tak. Daha hızlısı var mı abi? Böyle bak. Bak ben sağa sola çeviriyorum mouse'umu ve shift'in elimi çekmiyorum. Ne oluyor? Tutuyor. Yaklaşık böyle bir milisaniyelerle bekleyin. Hatta direkt tarayabiliriz. Dur bakalım, tarayarak bu sefer deneyeceğim. Aynen, tarayarak biraz geri gidiyor. O yüzden tek tek abi, tek tek bakın. Tek tek. Tek tek. Ardı bak saçlarım tek tek. Tek tek. Damlıyor gözü. Tamam, yeterlidir. I am from Global ve de Sit down dog. Bak şunu deneyelim. Uf. Bak tek tek abi. Tararsanız vurmaz. Bakın tararsanız vurmaz. Tek tek. Bu da ne için? Legit ile bu arkadaşlar. Legit Foga DGT. P2 mi deneyelim? Uf. P2 mi de güzelmiş lan bu arada. Güzel. Tek 9 deneyelim. Tek 9'le bir tık sekebiliyor aynen. Böyle arkadaşlar. I am from the Fight GTA ve Forto. Kurulum videosu bitti. Abone ol ve de beğen. SİRİUS 5.0 ve de beta. <laughs> Yat aşağı. Yat.